Şu anda ilk moladayız.
Hangi mola? Kaçıncı mola?
Hasan dayım soyunmaya başladı.
İlk mola bu, ilk.
İlk moladayız.
Haydi bismillah.
Karanlık Dere'de ilk molamızı verdik.
İyi de burayı, iyi de Karanlıkdere'de ben iyi de.
Hedef Büyükburun.
Bir maceraydı.
İnşallah 1-1,5 saat içerisinde orada olmayı planlıyoruz.
Gelli oynayık kim vardı Erzurumlu? Beni kaldıracaksın. Hadi bakalım hoppa. He he. Cengiz, Cengiz. Ulan onu öyle. <laughs> Gel gel oynayırız tamam hep ortada. Cengiz, Cengiz.
Evet, mola bitti. Devam ediyoruz. Devam ediyor. Karanlık Dere'deyiz. Şimdi ikinci molamızı vereceğiz. Bayağı bir yolumuz var. Evet. Şu an ikinci moladayız. Dinleniyoruz.
Getireydim bir şeyler olurdu.
Yol yarı oldu.
Almancıdan mı küfür yok?
Yarı yoldayız şu anda. Ama tahmin olarak 1 saat, 1,5 saatlik bir yolumuz daha var. Üçüncü moladayız. 10 dakikalık mola.
Bak bir gızıltı var mı Hasan abi?
Yürümek zor. Her taraf ağaç. Devam. Yürüyüşümüz devam ediyor. Zorlu bir parkur. Yol yok. Orman içinden ilerliyoruz. Ama oldukça zor.
Geç Tuncay Hoca.
Nedir o?
Tabii yuvarlıyor.
Az dur.
Ama bakalım yuvarlanacak mı?
O kadar da değildir canım.
Bok yuvarlanır. O yuvarlanır mı ya?
Ya onun köşü ta nerededir ya? Gidelim ya.
He.
Oh yine durur ya.
Devam ediyoruz. Yaklaştık mı yani zirveye?
Bura yüksek ama reis.
Az kaldı.
Zirveye bir aşağı yukarı bir 200 metre yolumuz var.
Şura yani, şu.
O orasıdır orası. Ergün yarıladı yolu zaten.
Ha. Evet.
Anladın mı? Hasan Baba da ölçüyor, biçiyor. Hasan Baba ölçüyor, biçiyor, bir fotoğraf çekiyor. Tamam mı? Aslanım kazmam be.
Oy.
Evet. Zirveye az kaldı.
Bak arkadaş bu Laz buralara demek ki mal da var, hiçbir şey getirmiyor ya.
Buraya gelmedi ki daha hiç.
İyi de daha ne durmadan her gün Laz manana geldi.
Bayağı yorulduk.
Yok bu yanı geçti, yok o yanı geçti. O taraf buralar ibnesi.
Gidecek biraz sakıncalı.
Bu tarafa gelmesine gerek kalmıyor ki.
Hasan abi oradan düşürürsün.
Düşüreceğiz burada.
GoPro'yu açalım da bir çekelim.
Sırtlarından bizim köy.
Karanlık Dere Çatıpoz sırtından Beyçam Köyü'nün görünüşü.
Şimdi hedef tepe. Zirveye az kaldı.
Zirveye 150-200 metre civarında.
En zorlu parkur bence. Zirveye az kaldı. Şu anda arkamda gördüğünüz zirveye yaklaşık 200-300 metre var. Ama çok zorlu bir parkur. Çok zor geldik. Ormanın içerisinden, şu ormanın içinden doğru geldik. Yol yok. Ama zevkli bir yolculuktu. İniş sanırım daha kolay olacak. Orası yaylalarımız, gördüğünüz yerler. Bizim yaylalar. Evet, yakınlaştırayım biraz isterseniz. Şöyle bakın. Karşılar hep yayla, mera. Bu arada çok büyük ve çeşitli bir çiçek florası var. Gerçekten incelenmesi gereken bir bölge. Nadir çiçekler, endemik bitkiler çok var. Evet, şimdi son zirveye yolculuk yapalım. Zirvede görüşürüz. Şu anda Büyükburun zirvedeyiz. Yürüyüşümüz tamamlandı zirvede. Bizim köyün manzarası. Buradan bizim köyün görünüşü. Yaklaşık 2400-2500 metre burası rakım.
Burası bizim köy. Hatta şurada da Yence görünüyor galiba. Yence olması lazım. Evet. Evet. Burası da Yence köyü galiba. Güzel bir manzara. Yaklaşık bizim köyün aslında en yüksek tepesi burası. Hatta bu bölgenin en yüksek yeri diyebiliriz. Buraya eşdeğer tepeler var. Ama burası biraz da sembolleşmiş. Meşhur Büyük Burun dediğimiz yer burası. Evet. Ekip biraz parçalandı. Bir kısmı karşı tepeye gitti. Şimdi biz de oraya doğru geçeceğiz. Oralardalar. Biz de gideceğiz birazdan. Şimdi o tepede görüşmek üzere. Evet, bu yürüyüşün anısına bir de Türk bayrağı dikeceğiz.
Bir de dumanla haberleşeceğiz, ateş yakacağız şimdi.
Evet. Biraz da duman haberleşmek için geven yakarız herhalde.
Evet. Nereye
Şuraya bak. Yok, şunun ara var bak orada bir şey hadi.
Öte gitme
Bu tarafa, bu tarafa. Ha.
Bunu sıkıştıracağız abi.
Sıkıştıralım oraya.
Bütün şeyinden biraz yanlarına da taş yapacağız.
Evet. Günün anısı. Gün ayın kaçıydı?
Ayın 15 Temmuz.
15 Temmuz anısına.
15 Temmuz etkinliği.
Evet.
Öyle deme.
Anlamlı bir gün.
Anlamlı bir günde anlamlı bir ziyaret.
15 Temmuz şehitleri anısına da dikmiş olalım bu bayrağı. Köyden görünür inşallah.
Vallahi öyle oldu vallahi.
Evet, Gökdere 2 burası. Gökdere 2'nin büyük burundan görünüşü. Gayet güzel. Burada müthiş bir uçurum var. Uçurumun kenarındayız. Uçmak üzereyiz. <laughs> Diyemiyorum.
Her an uçabiliriz. Ama kanatsız kartal gibi.
Ulan ulan!
Diğer ekip öbür tepede bizi bekliyor.
Nurettin!
Ne varsa böyle koşarak gittiler oraya.
Kaldır ulan parmaklarını yukarı.
Evet. İnişe geçtik. İniş yolundayız artık. Biraz sonra Hanzar'ın çayıra iniyoruz. Orada bir yemek molamız var. Daha sonra da iniş. Evet, gerçekten resmen bitki örtüsü burası. Çeşit çeşit çiçekler, dağ papatyaları, her şey var. Şimdi yemek molası, ateş yakmaya çalışıyorlar. Ama sadece çalışıyorlar.
Ama beceremiyorlar he.
Nasıl beceremiyorlar hadi canım size.
He, beceri sıfır.
Ettiğiniz yani şey hakikaten bizi.
Ha gayret, ha gayret,
O kadar
Aferin lan.
ha gayret.
çoraklık devremiz geçti.
Tamam, güzel.
Çoraklık devresi yaşadık o kadar yani. Yakamayacaksak burada ateşin al.
Ya Aytekin karizma çizdirme senin.
Ya işte karizmamızı çizmeye çalışıyor burada baksana.
Sen hayret bir şeysin yani sen şeyin var yani anladın mı hani yani ya. Sen hem
Becerdim. Tebrik ederim.
Bak ateş yanmaya başladı ya kaçtı gitti. Nereye gitti o hani?
Ateş yandı mı? Tamam.
Tebrik ederim.
Tamam, tebrik etmek de görevimiz. Tebrik ederiz. İyi.
Müsait olsaydı öpecektim ama.
He, değiliz. Kameraman olduğum için.
Neyse seni idare edebiliyoruz artık.
Değnek abi bir versene abi.
Evet, molamızdayız. Moladan sonra zorlu bir yolculuk bekliyor bizi.
Emir versene sen bana Emir. Emir.
he.
Şimdi mola, yemek saati.
Kimi de o bize ateş yakamaz diyen.
Beğendim de sözümü geri aldım.
Aldın değil mi?
Diyebilir ya.
Ben demedim, ben yalan söyleme.
Hadi tamam.
Evet, mola bitti. Şimdi dönüş yolundayız. Hanzar'a aşağı doğru iniyoruz. Ama çok kötü yol.
Evet. Öncü grup yol açıyor baltalarla. Ufak katliamlarla yollarımız açılıyor. Evet, bir uzunca bir yolumuz var. Buradan nereye geçiyoruz? Tamam. Oradan sonra
Benim baltamı ne ettin?
Nurettin de. He?
Ondan sonra da verirsiniz bayrağı aşağı.
Tamam.
Bak sen gel ana. Ama sen gel daha.
Böyle gidelim ya o
Ha, dedim ya oradan aşağı yine bir şey.
Daha mı kolaydı?
Daha kolay. Abi daha kolay.
Buradan da ama sırta çıkarsak oradan aşağıda inebiliriz.
Ne manam çayırı manyak mısınız ya?
Evet. Sanki buradan geçilmez gibi. Neyse. Bir sırta çıkınca devam edelim. Burada ara verelim. Evet, tırmanışımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şu anda derelere inmiş bulunuyoruz. Bundan sonra zaten köyün yoluyla köye gideceğiz. Ama burada da güzel bir manzara var. Dere su akıyor. Harika.
Bak Hasan ne yapıyor?
Süper bir manzara.
Vala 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 Menderes kadar geçinemiyoruz, geçinemiyoruz. Gel buradan niye tokunuyorsun?
Durumdalar şu anda. Bacaklar
Evet, ekibin son iki elemanı da gelmek üzere. Onları bekliyoruz. Daha sonra köye doğru yola çıkacağız. Ama burası da çok güzel manzara var. Harika.
Bunlar hepsi Facebook'a atacak he.
Güzel bir yürüyüş oldu. Yorulduk ama. Yorulduk ama değdi. Harikaydı. Başka bir yürüyüşte görüşmek üzere. Hoşça kalın.